Yüklendi. Şimdi bunun sesini kısacağım arkadaşlar. Evet. Hayır, konuk değil ya. Facebook girişi yapacaktım. Neyse. Tabii ki de her zamanki gibi Mert e, Aslan. Şununla girek. Arkadaşlar şuna bakın ya. Bakın oradaki en üstteki Shelly. Şuradaki Shelly, bu da Shelly arkadaşlar. Sadece kedi hali. Zaten oyunun ismi Super Cat. Yani oyun öyle bir çalıntı ki bakın. Yani dik. Arkadaşlar ya. Böyle bir şey yok ya. Öyle bir çalıntı yok. Aslında varmış, onu anladım. Arkadaşlar şuna bakın. Abi adamlar diyor bari şey yapsaydınız. Ya çok saçma bir oyun. Şimdi bakalım ne olacak, evet. Arkadaşlar bu oyunu yükledikten sonra e, şurası var ya, Chief Sphinx. Oraya gelin, sonra azıcık oynayın, sonra oyunu silin. Burada beleş diyor. Ne beleş? Beleş ne? Burada mı? Evet, beleş. Var, ücretsiz deyin ya. Beleş ne? Bu da beleş. Şunu açacak. Bir şey geldi mi gelmedi. Ama bunu level up yaptık. Kanalımıza sponsor olan e, oyuncu Mustafa'ya da abone olmayı unutmayın. Bakın arkadaşlar, şimdi size hepsini göstereceğim. Bu Shelly. Bu Dynamike. Ee, bir dakika. Bu Dynamike. Bu Colt.
Şu küçücük koridora üç tane lamba yapmış.
Bu Brock.
Yapsana şunun ortasına bir tane bir tane orada.
Bu El Primo. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu Jessie. Ee, bu ne olduğunu bilmiyorum. Yorumlara yazarsınız. Bu Piper. Bu Bull. Bu Mortis. Bu Bo. Bu kim onu anlayamadım. Bu da kim anlayamadım. Daha fazla ha. Gidiyormuş, benimki gitmedi. Şarjım. Oha, ne ara beşe düştü.
Bu kim? Arkadaşlar hatırlıyorsanız yazın. Ben pek hatırlayamadım. Ee, bu işte anlattım. Supercell'in kendisine şey yaptığı ilk başta. Bu Nita. Bu anlayamadım. Bu Tara kartından anladım. Bu şey Dynamike'ın robot hali vardı ya. Bu Pam. Abi direkt çalıntı oyun ya. Carl. Ee, bu kim diye hatırlayamadım. Arkadaşlar oyun böyle. Neyse ilk önce bir savaşalım bakalım nasıl bir şeymiş. Oyunda da çok kişi yoksa yok sanırım. Baksanıza. Gelince devam edeceğim. Bum. Ay olmadı. Bum. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar yani sanki şu anda Brawl Stars'ın ilk halini oynuyormuşum gibi hissediyorum. Ve şu anda Clash Royale'deymiş gibi. Clash Royale'de oyunda şey var ya. Ah be. Abi sayım mayın her şeyi çalmış. Oyun. Yeni karakterleri getirememişler. Uzaklaştırayım. Ben de böyle Brawl Stars'çı olduğum için. Oha tam kaç kaç. Yeni cephanem yok. Geber o zaman. Yeni cephanem yok. Geber o zaman, çok iyiydi ya. Ben nasıl ya? Çok yavaş oluyormuş. Ben de bunu yeni fark ediyorum. Oyunun çalıntısına bak. Hayır hayır hayır. Ya ne alaka? Ya hile var ya. Oyunu şey kazık yap yapmışlar yemin ediyorum. Geber. Oyun o kadar karışık ki yani. Benim beynimden Benim beynim bunlardan güzeldir lan. Ben kaçayım da bunlar beni öldürmesin. Gidiyorum lan oraya. Ay gidemem lan oraya. Ben var ya çok korktum. Lan ne yaptın?
Oğlum. Hepsi nerede? Bulamıyorum o adamı. Ya abi aşağı inin, aşağı inin. Abi aşağı inin, aşağı aşağı. Hep şu yağız yüzünden ya. Geldi yanıma bir şeyler diyor ya. Oha, yeni yerinde çalmışlar ya. Abi yok artık. İki takımın da yıldız oyuncusunu gösterdi. En azından iki takımın da yıldız oyuncusunu gösteriyor yani. Brawl Stars'ta öyle bir şey yoktu ama Brawl Stars yeni oyuna girince devam. Evet arkadaşlar, oyuna girdik. Şöyle yapalım. El Primo var ya. Al işte. Dakika bir gol bir öldük. Abi bunu ne biçim geliştir ya. Gidemedim de. Alsanıza. Alsanıza. Allah Allah ya. Uş. Çok iyi aldım. Abi kaç. Mal mısın? Şimdi bazıları diyeceksen sanki bir şeysin. Lan bas ya. Niye benim hep böyle bir takım arkadaşlar geliyor bana hep ha? Söylesene Supercell iki. Niye eşleştirmeye bana böyle şeyler getiriyorsun? Al o zaman geber ya. Daha başka ne yapayım? Tamam ben kaçıyorum şöyle. Biz sadece iki kişi gidiyoruz ya. Bu ne? Bu ne biçim atlayıştır? Tamam. Ve lan ben nasıl olamadım? Da bizdeki o adam hiçbir şey yapmadı ki. Hayda. Böyle oyun mu olur ya? Şunlara bakayım. Türkiye var mı? Yok. Allah belanı ya.
Neyse şunu kullanalım. Ben Brawl severim. Ay yok ya. Şu sanırım sen gibi bir şey. Arkadaşlar en kötü yer bakın şurası olacak. Niye götüremiyorum? Hah. Arkadaşlar şuna bakın. Gördünüz mü? Her yer. Aa. Burada bakın koltuğu değiştirmişler. Bak sadece koltukla galiba Dynamike'ın yerini değiştirmişler. Hemen bakalım. Çok da çalıntı gözükmesin diye. Aynen. Öyle olmuş. Neyse arkadaşlar, bunun ikinci bölümünü istiyorsanız sadece bir üç like atmanız yeter. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Yani niye kapandı?